Merhaba, ben diyetisyen Melek Akyel. Bugün Ramazan dönemi beslenme konusunda sizlere bilgi vereceğim. Ramazan'ın yaklaştığı bu günlerde beslenme konusunda nelere dikkat etmemiz gerektiği, nasıl sağlıklı bir şekilde oruç dönemini geçireceğimiz konusunda neler yapabiliriz? Bu konu hakkında birazcık bilgi edinmenizi sağlayacağım. Oruç beden ve ruh için bir nevi temizliktir. Usulüne uygun yapılan beslenme düzeni eğer Ramazan sürecince devam ettirilebilirse orucun bedenimize olan faydaları saymakla bitmez. Ama maalesef bizler biraz geleneklerimize bağlı kalaraktan zengin Ramazan sofralarıyla birlikte biraz da nefsimize yenilerek bu süreci bazen biraz sağlıksız geçirebiliyoruz. Ama ufak tefek tüyolarla bunları nasıl daha sağlıklı hale getirebileceğimizi bilgilendireceğim bu konuda sizleri. Öncelikle Ramazan başlamadan birkaç gün öncesinde vücudumuzu hazırlamamız gerekli. Bunu nasıl yapabiliriz? Gün içerisindeki öğün sayılarımızı azaltmamız gerekiyor. Ramazan'da çünkü beslenme düzenimiz iftar ve sahur üzerine kurulu ve gün içerisinde herhangi bir besin grubu tüketmiyoruz. Bu nedenle Ramazan öncesinde en azından 3-4 günlük bir süreçte gün içerisinde öğle yemeğini kaldırmakla ya da ara öğün atıştırma alışkanlıklarımız varsa onları ortadan kaldırmakla vücudumuza bir ön hazırlık yapmamız gerekli. Oruç tutmaya başladığımız günlerde sahura kalkmak çok önemli. Birçok kişiden duyuyorum, ben sahura kalkamıyorum ya da sahura kalktığım zaman herhangi bir şey tüketemiyorum diyebiliyoruz. Ama sahur bizim için bir nevi kahvaltı olacak ve bir gün içerisinde vücudumuzun orucu daha sağlıklı bir şekilde devam ettirebilmesi için destek olacak. Burada tükettiğimiz besin gruplarımız bizim için çok çok önemli. Sahurda özellikle kahvaltı tarzı besinleri öneriyoruz ya da hafif bir çorba olabilir. Mutlaka bir lif takviyesi istiyoruz. Salatalar, yeşillikler, söğüş tarzı. Taze meyvelerden tüketebiliriz. Bunları içerisinde bulundurabiliriz. Çok süt tüketimini sahurda önermiyorum. Ertesi gün çünkü gaz, şişkinlik, hazımsızlık yapabilir diyerekten. Ufak bitki çayları, ıhlamur gibi, kuşburnu gibi destek amaçlı kullanılabilir. Mutlaka suyumuzu tüketerek ve sahura en son saate yakın şekilde beslenecek şekilde düzenimizi sağlamamız gerekiyor. İftara mutlaka ufak bir çorbayla başlamamız gerekli ve suyu çok hızlı bir şekilde içmememiz gerekiyor. Çünkü oruç tutulduğu zaman gün içerisinde çok susadığımız için öncelikle hızlı bir şekilde su tüketimiyle karşılaşabiliyoruz. Bu sindirim enzimlerimiz açısından ve yediğimiz besinlerin sindirilmesi açısından daha doğrusu vücudumuza sıkıntılara neden olabiliyor. Küçük bir bardak suyla başlamamız gerekli.
Daha sonrasında çorba ve mutlaka ara vermemiz gerekiyor. Bir suyumuzu içtikten sonra, çorbamızı içtikten sonra bir süre 5-10 dakika gibi bir sürede bir ara vermemiz gerekli. Daha sonrasında bulunan sebze yemekleri ya da ızgara et grupları ya da etli sebze yemekleri gibi besin gruplarımızdan ne varsa yanında mutlaka lif, her zaman söylüyoruz. Her öğünde salatalar, yeşillikler, içinde zeytinyağı, elma sirkesi gibi bizim salataların etkinliğini daha da çok arttıracak takviyelerle birlikte beslenmemizi desteklememiz gerekli. Oruç tutarken en çok dikkat edilmesi gereken şeylerden birisi de çok iyi çiğnememiz gerekli ve yemeklerimizi mutlaka yavaş yememiz gerekiyor. İyi çiğnenmeyen besinler doğru sindirilmediği için Ramazan döneminde sindirim sistemiyle ilgili problemlere neden olabiliyor. Ve iftardan sonrasında mümkün olduğunca minimum düzeyde atıştırmalıklar istiyoruz. Yani ve bunların da daha çok sağlıklı besin grupları dediğimiz hani kuru yemişler olabilir, çok işlem görmemiş ufak meyveler olabilir, belki bir kefir olabilir gibi fermente ürünlerden de Ramazan döneminde turşu gibi, kefir gibi mutlaka yararlanmasını istiyoruz. Çok hamur işleri, şekerli gıdalar ya da tatlı gruplarından uzak durmaya, mümkün olduğunca minimum dozda tutmaya ya da daha çok sütlü tatlılar gibi ya da meyveli tatlılar gibi şeker oranı minimum ya da hiç kullanılmadan meyvelerle tatlandırılarak yapılan tatlılardan tercih etmemiz gerekiyor. Ve en önemlisi yine su tüketimi. İftarla sahur arasında geçen dönemde bir de uyku sürecimiz olması gerektiği için maalesef su tüketiminde birazcık azalmalar yaşanıyor genelde oruç tutarken. Bu bizim için çok çok önemli. Diğer içeceklerden fırsat kalmayabiliyor. Gün içerisinde çay, kahve tüketilmediği için daha çok onlara yöneldiğimizden dolayı suya pek fırsat vermiyoruz. Ama su olmadan sağlıklı bir oruç süreci yaşamamız imkansız. O yüzden iftarla sahur arasında geçen süreçte mümkün olduğunca suyumuzu düzenli olarak ortalama 2-2,5 litre tüketmeye çalışalım. İftar sonrasında ev içerisinde de olsa muhtemelen biraz hareketli olmaya çalışalım. Yemeği yer yemez hemen uzanır yatar pozisyona geçmemeye çalışalım elimizden geldiğince ve mümkün olduğunca suyu dağıtarak içmeye çalışalım. Yine bitki çaylarından, şekersiz çaydan, sade Türk kahvesinden yararlanabiliriz içecek olaraktan. Mutlaka düzenli uykuya da dikkat etmeye çalışalım. İftardan sonra sahura kadar uzun bir süreçte hiç uyumadan geçirilen bir süreç sindirim enzimleri bakımından bizleri olumsuz etkileyebiliyor. Bunlara dikkat ettiğimiz sürece hem ruhumuz için hem bedenimiz için çok güzel bir Ramazan ayı geçirebiliriz. Çok sağlıklı bir şekilde ibadetimizi yerine getirebiliriz.